Arkadaşlar mis gibi orman havasını içimize çekerek hareket ediyorum, geziyorum. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü videolarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiye çok çok teşekkür ediyorum. Bu videomuza da gereken önemi göstereceğinizi biliyorum. Beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Mis gibi orman havasını ciğerlerimize çekerek hareket ediyoruz. Arkadaşlar bundan önceki videolarımıza bizleri yalnız bırakmayan mesajlarıyla, like'larıyla bütün herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Bu videoma da gerekli önemi göstereceğinizi biliyorum. Arkadaşlar beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum.